Bir defa yani eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde bir defa yasal güvence altına alınması şart. Zaman zaman bazı televizyon ekranlarında onların da muhatap oldukları e, muameleleri defa insani bulmuyoruz. Bu video her sosyal medya platformunda bu ara karşıma gerçekten çok fazla çıkıyor. Bence sebebi de 18 Eylül'de LGBT dayatmasına karşı yapılan yürüyüş. Bakın altını çiziyorum. LGBT'ye karşı değil, LGBT propagandasına ve özendirilmesine karşı yapılan yürüyüş. Neyse, videoya dönelim. Videoda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2002 seçimlerinden önce katıldığı bir programda eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde defa yasal güvence altına alınması şart ifadelerini kullanıyor. Bu ifadeler hazır yürüyüşle yapılmış ya, hemen çarpıtılmak isteniyor vaktinde destekliyormuş. Aa gördünüz mü? Aa, önceden böyle konuşuyormuş, şimdi ne oldu Aa, gibi şeyler. O zamanları biraz iyi araştırıp kurcalamak lazım. Aranızda şimdi söyleyeceğim ismi hatırlayanlar elbet olacaktır. Hortum Süleyman. Kim bu Hortum Süleyman? Bilmeyenler için biraz bahsedeyim. Kendisi 2000 yılında görev yapmış eski bir emniyet müdürü. Görev yaptığı süre boyunca Beyoğlu'nda cinsiyet değiştirenlere karşı yaptığı şiddet eylemleriyle tanınan biri. O dönemde Beyoğlu'nda yaşanan şiddet görüntüleri televizyonlarda paylaşılmış ve büyük tepki çekmişti. Şimdi Hortum Süleyman'ı herkes biliyor. Videoyu bir de Hortum Süleyman'ı bilerek izleyin. Eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde defa yasal güvence altına alınması şart. Zaman zaman bazı televizyon ekranlarında onların da muhatap oldukları eee muameleleri bir defa insani bulmuyor. Buyur. LGBT bireylerin şiddete maruz kalmasına karşı çıkmak LGBT'yi desteklemek anlamına gelmez.